Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şey oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Ve bu ilk oynayışım olacak. Evet. Şimdi buna bakmak istiyorum. Şunu açalım. Tamam. Başka. Tamam. Geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu savaşına girdiğimizde burada karakteri yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu yükseltelim. Yükselttik mesela. Şimdi buna da aynısını yapalım. Tamam. Evet. Başka. Evet. Geçelim oyuna. Evet, başlıyoruz. Şunu. Oğlum. Sardı. Oğlum bu ne? Ulan takım düşüyor lan, bekle. Ah, öldük ya. İyi mi? Hadi. Oğlum hadi. Evet. Oğlum ben neye sallıyorum lan? Ulan neredesiniz lan, neredesiniz? Oğlum bekle. Oğlum kaç. Lan. Oğlum bu ne? Nasıl bir bomba lan? Hadi. Şöyle. Aha kazanacağız herhalde. Başka. Saldır! Saldır! Ay Allah. La bombanın ne işi var?
Arkadaşlar, Minecraft'ta şehir kurma serisine şu an ara vermiş bulunmaktayım arkadaşlar. Minecraft şehir kurma serisine Temmuz gibi 22 Temmuz veya 22 Temmuz veya gibi şeylerde videosunu çekebilirim arkadaşlar. Evet, oyun bitti herhalde. Evet. Şöyle bakalım. Evet, başka savaşçılar. Bir bakalım hele. Bu ne? Bunu da yükseltek. Aa, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu video nedense çok kısa oldu arkadaşlar. Evet, kısa oldu nedense. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok kısa oldu birazcık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.